Herkese merhaba. Cumhur Örnek, Phillip Capital'den e, haftalık olarak yapmış olduğumuz makro çerçeve yayınına hoş geldiniz. E, bu hafta da bana e, çok değerli arkadaşım, araştırma ve kurumsal finansmandan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sadrettin Bağcı e, eşlik edecek. Sadrettin selamlar, iyi haftalar.
Selamlar Cumhurcuğum. İyi haftalar, sana da kolay gelsin.
Sağ ol. Valla adını makro çerçeve diye koyduk ama bu hafta çok da böyle ekonomiden ziyade, hani ekonomik verilerden ziyade gel biraz istiyorsan piyasa ve iki bin yirmi altıyı konuşalım. Ee, çünkü şöyle bir durum var. Sabahleyin saat onda büyü, eş anlı olarak hem büyüme verisi geldi hem de, e, P M I verisi geldi. Sonra da İstanbul'un, e, fiyat endeksi geldi. Sonra da Borsa İstanbul'da pozitif bir, e, seyir gördük. Dolayısıyla sabahleyin sab-, e, dokuzda Şafak'la yayın yaparken C N B C'de bana büyümeyi sordu da valla ben büyümeden ziyade gel P M I'ye bakalım dedim. Çünkü öbürü geçmişi, e, anlatıyor. Mer-, Merkez Bankası'nın politikaları, iki bin yirmi altı birazcık daha iyimseriz. Bütün hepsini koyun da ben P M I'yi daha çok önemserim dedim ama mesela saat dokuzda sana o soruyu sormuş olsa sen de benimle aynı fikirde olur muydun? E, yani
Bence bence olurdum ya Cumhur, sözünü kestim kusuruma bakma ama ben ben de P M I'ye biraz daha fazla bakardım yani.
Yok yok. Hı hı. Ya çünkü hani şimdi gelinen noktaya baktığımızda, e, açıkçası sektörel ayrışmalar çok bariz göze çarpıyor. Yani geçen ay mesela tekstil kırk dörde doğru böyle üç puan, üç, üç yüz baz puanlık bir sıçrama yapmıştı. Şimdi yeniden kırkın altına gelmiş. Elektronik tarafında böyle bir zıplama olmuş. Ağaç, orman, en, yani dolayısıyla ana-, analistlere ve hani fon yöneticilerine sanki daha çok iş düşecek. Çünkü hisse seçmenin ne kadar önemli olduğunu hani iki bin yirmi dört biraz böyle ipucunu vermişti ama iki bin yirmi beş kafamıza vura vura gösterdi esasında.
Doğru, doğru, doğru. Yani bence şey tarafında e, özellikle bu e, sektörel büyümeler tarafında bence bir farklılaşma olacak gibi duruyor. Bunda hani çeşitli etkenler var. Mesela bir tanesi bence e, merkez bankalarının duruşu, bizim Merkez Bankası bankamızın duruşu, faizin geriye doğru gelişi, bunun faiz hassasiyeti yüksek olan sektörleri biraz daha ön plana çıkarması. Buna mukabil e, global tarafta sanayilerde e, ki farklılaşma bence bayağı bir iki bin yirmi altı bu anlamda şey olacak yani sektörel ayrışmanın daha ön plana çıktığı bir dönem olacak gibi duruyor yani.
Şimdi ekrandaki grafik dört, e, ekrana grafik, ekrandaki diyorum ama ekrana atayım.
Ha, henüz gelmedi ama şimdi geldi.
Heh, atayım şimdi. Heh. Şimdi dört saatlik grafik var. Geriye dönüp baktığımda ben üç dört defa bu on bir bin seviyesine geldiğinde tutunamamamızı hani görüyorum.
Hmm.
Ee, özellikle bir şu son yirmi iş gündür falan. Şimdi en azından on bir binin üzerine attık ve duruyoruz gibi. Tabii seansın sonuna daha çok var. Saat daha bir buçuk ama, e, en azından bir böyle bir on bin sekiz yüzü sanki böyle bir, e, destek yaptık ve yukarı doğru gibi gidiyor. Dolayısıyla burada ilk konuyu şöyle açayım istiyorsan, e, Merkez Bankası dedin, ekranda yine tahvil faizleri, tahvil faiz gibi getirileri de var. Bankacılık endeksi bir haftalık performansıyla yaklaşık yüzde dokuz haftaya damgasını vurdu. Dolayısıyla iyimser enflasyon beklentileri diye mi okuyalım, karlılıklar üzerinden nasıl okuyalım? Herhalde ben Cuma günü kendi içimizde bir hata yaptım ama bir Aralık'ta şey B D D K verileri, aylık veriler geliyor. B D D K ayın son iş günü değil de bugüne atmış galiba. Dolayısıyla karlılıklarda ne görürüz, ne görmeyiz, ne diyorsun o tarafa?
Eee, veriyi birazdan göreceğiz. Saat ikide geliyor veri. Eee, Ekim ayı verisi olacak.
Hı.
O nedenle dördüncü çeyreğin ilk aylık verisi o, e, önemli olacaktır. Ama sanki Cumhur bence bu şeydeki bankacılık sektöründeki hareket biraz da şeyden kaynaklı. Yani, e, sonuçta bankacılık endeksine baktığımızda sabah da bakmıştım. Eee, eğer aklımda yanlış kalmadıysa, e, böyle Kasım ayı ortasından bu yana pozitif momentumlu bir hareket var burada.
Hı hı.
Yani şimdi tekrar bir şöyle, evet aynen on Kasım, on dört, on beş.
Ek-, ekrana koydum mesela şimdi süper trend üzerinden hani göstergesi üzerinden baktım da hem kısa hem ortada baksam hani böyle altına denk gelmeden sürekli olarak tepelerin yükseldiği, e, bir gün Yapı Kredi'nin bir gün Akbank'ın domine ettiği veya arkadan İş Bankası'nın domine ettiği böyle bir endeksi yukarıya doğru taşıma isteği var.
Evet. Doğru, doğru. Şey de güzel oldu aslında, e, Cumhur. Yani kamu bankaları da bence oraya eşlik ettiler.
Aa, doğru.
Va-, vakıf Tabii, tabii.
Amerika ile, Amerika ile iletişim doğru doğru.
Aynen. Vakıf bir süre taşıdı. Ondan sonra son bir, bir haftadır, e, Halkbank'ta güzel bir hareket var. Yani bence bankacılık sektörünün geneline yayılmış bir hareket var. Bunu da aslında biraz bence şeyden okumak lazım. E, bankaların açıklanan karlarından ziyade açıklanması beklenen karlarından. Hani buna Ekim ayı rakamı olarak bakmayacağım. E, Kasım, Aralık, hatta Aralık ve bundan sonrası olarak bakıldığında bence şöyle bir şey var. E, şimdi az evvel sen şeyden de bahsettin. İTO'nun rakamları galiba bir nokta iki geldi değil mi? Aylık enflasyon rakamı.
Hı hı, doğru.
Yani bu şeyi de biraz aşağı doğru çekiyor. Ee, genel enflasyonu, manşet enflasyonu, çarşamba günü açıklanacak enflasyonu da aşağı doğru çekiyor.
Hı hı.
Hal böyle olunca, e, faiz indirimi anlamında merkezin elini rahatlatma ve buna mukabil de işte, e, faiz hassasiyeti olan sektörler. Mesela emlak konuta da bakıyoruz. Mesela emlak konutta da, e, benzer bir dönemde bankacılık endeksine paralel olan dönemde orada da iyi bir şey var, hareket var. Ben biraz daha bunu faiz indirimlerinin, e, E, şeyine bağlıyorum, beklentilerine bağlıyorum bu son dönemdeki hareketi. İnşallah da şey olacaktır, hani devamı gelecektir. Demin senin söylediğin hani on bir binin üzerinde kalıcı olur muyuz? E, bence eğer çarşamba günü enflasyonda bir sürpriz görmezsek muhtemelen e, kalıcı olacağını şey e, tahmin ediyorum yani.
Valla şey, bardağın biraz bo- dolu tarafı fiyatlandı gibi gözüküyor. Yani esasında böyle bir yirmiler, birler gibi, e, şey yapıyor.
Evet, evet.
Yani yukarıdan bir sürpriz piyasayı bozma, e, ihtimali de var. Merkez Bankası işte geçtiğimiz hafta beklenti kanalını birazcık daha kuvvetlendirmek için Başkan Karahan işte yirmi birde çıktı. YouTube'da yaptı ama, e, hani orada YouTube'da yaptı diye biraz eleştiri oldu ama benim gördüğüm kadarıyla hem A-Para hem de Bloomberg H T canlı yayına geçip yani ana akım kanallarda da hani o yayın sadece hani YouTube'dan değil de televizyonlardan da verildi. Ee, birazcık böyle beklenti yönetimi açısından, e, önemliydi. Tabii burada başka atıfta bulunabileceğimiz yerler tahvil se-, getirilerine de odaklandık, söyledik. Ee, şunu sorayım sana, bugün hani bir başka aracı kurumun da raporu vardı, gördüm ama bizim de sen de ilk, e, rapor yazanlardan biri olduğun için Astor'a da biraz pa-, e, gölge şey, e, iz düşüm yapmak istiyorum. Çünkü mesela yıl genel anlamda mesela Borsa İstanbul'da en çok eleştirilen konulardan bir tanesi genel anlamda yurt dışında bir tema var. Ama onun Borsa İstanbul'daki iz düşümüne baktığımız zaman bunun karşılığı var mı yok mu soru işareti de mesela genel bir eleştiri vardı. Hani bu yapay zeka üzerindeki tartışmalarda ya da teknoloji şirketleri rallisinde. Mesela geçtiğimiz sene savunma sanayini çok konuştuk. Herkes savunma bütçelerini arttırıyor, şöyle olacak, böyle olacak dedik. E döndük baktık Aselsan'a hiç de azımsanmayacak, işte altmış liradan iki yüz liraya doğru bir onun da performans sergilediğini görüyoruz. Şimdi yurt dışında bu yapay zekanın daha fazla kapex'i ve enerjisi ve enerji tüketimi konuşuluyor. Dolayısıyla burada hani Astor'la da birleştirecek olursam veya Türkiye'deki enerji firmalarıyla da birleştirecek olursam buradan bize bir koridor açılır mı?
Bence açılır Cumhur. Yani şöyle, hatta açıldı diye de tahmin ediyorum. Şimdi geçti bir önceki hafta hani yurt dışında e, fon yöneticileriyle konuşurken aslında tema biraz daha böyle e, elektrifikasyon üzerine e, kuruluymuş gibi.
Ney, ney, ney? Bir daha söyle.
E, elektrifikasyon mu diyelim ona? Onlar electrification diyorlar işte.
<laughs> Çok güzel. Ee, güzel.
Yani ele, e, bu elektrifikasyon, yani şunu diyorlar aslında. E, dünyada hani şu andaki A I trendi çerçevesinde data center'lara daha fazla ihtiyaç duyulacak. Bu data center'ların hem bu datayı e, saklarken hem de e, sonuç itibariyle oranın çalışması esnasında bunların soğuması, işte hani kliması diye düşünebiliriz bunu, nasıl şey yapılır bilmiyorum ama elektrik tüketimi netice itibariyle artacak yani.
Bu elektrik üreticilerinden ziyade elektrik iletim tarafında bir şey getiriyor. Elektrik iletim ve dağıtım tarafında.
Abi bak o iş ne kadar bak kaynamasın araya da mesela mesela unutma söyleyeceğini. C M E'yi gördük mesela cuma günü. Soğutma tarafında bir, e, arıza yaptı.
Tabii, tabii. Aynen.
Yani bir borsanın başına gelebilecek hani en kötü şeylerden bir tanesi on bir saatlik aracılık, e, faaliyeti yürütemedi.
O da, o da çok enteresan değil mi? Yani tabii şeye, e, dayanarak konuşuyorum.
Tatil günü.
Yok, tat-, evet tatilde var da yok hani böyle şeyde, e, Chicago borsası ya, yani Chicago şu anda soğuk olması lazım.
Sen daha bak se-, seninle alakalı olabilir mi bilmiyorum ama hani hatırlatayım izle-, izleyicilerimize şöyle bir hatırlatma da yapayım.
Hatta <chuckles> Olabilir, olabilir.
Bundan bir, e, iki hafta önce hem Sadrettin hem Mako Chicago'daki bu vadeli işlemler borsasının, e, seminerlerine, panellerine ve kon-, e, konferansına katılmak için oradalardı da biraz manidar oldu hocam.
Evet, ayağımız uğursuz gelmiş olabilir diye düşünüyorum ama Allah'tan iki kişi, Allah, Allah'tan iki kişilik, hani ben mi Mako mu uğursuz geldik onu bilemiyorum yani.
Yok estağfurullah. Aha, aha.
<chuckles> Ama şöyle bir şey var, hani, e, bu hakikaten elektrifikasyon teması orada konuştuğumuz yatırımcılarda da çok fazla konuşuluyor. Şimdi en basitinden, e, Cumhur, hani bizim işlerde de baktığın zaman biraz, biraz böyle şey var. E, emri daha hızlı iletme, en basitinden söylüyorum yani emri daha hızlı iletme. Yani bu emri daha hızlı iletme hikayesi aslında, e, bir çipin ya da chipsetinin çalışması sonucunda gelen bir şey. Yani bunun için bile ciddi bir enerji ihtiyacınız var. Yani hal böyle olunca bu elektriğin özellikle iletim ve dağıtımı tarafında, dediğim gibi üretmekten ziyade, e, iletim ve dağıtımı tarafında şey gerekiyor. Yani ekipman gerekiyor. Hani ben bunu söylediğim zaman bazen böyle çok, e, şey yapıyorum. Hani, e, habire bunu söylüyorsun, habire bunu söylüyorsun falan gibi eleştiriler de alıyorum ama yani gerçekten yurt dışındaki yatırımcılar da aslında bunu soruyorlar. Yani mesela oradaki, e, görüştüğümüz, e, fon yöneticilerinden özellikle, e, Türkiye'de mesela bakır kablo ilet-, e, üretimi yapan şirketler bile soruldu yani. E, o nedenle, e, gerçekten bu temaya bayağı ciddi bir şey var, eğilim var. O nedenle hani, e, bu hareketi de bence, e, hani bugün de, e, hem Astor'da hem Gesan'a baktığımız zaman iyi performanslar görüyoruz yani. Bence biraz onunla da ilişkilendirmek mümkün. Bence tema biraz onun üzerine, e, doğru kayıyor. Hani bizde şu anda yapay zeka üzerine çalışan ya da teknoloji üreten hani Aselsan'ın haricinde çok fazla bir şirket, hani şeylerini de almayalım. Hani iyi çalışan şirketler vardır, biz bilmiyoruzdur. O yüzden çok, e, günahlarını almayalım ama hani şu anda bizdeki ana temayı biraz bunun üzerinden okuyor olmak lazım gibi. Yani ez cümle şunu diyorum aslında Cumhur. İki tane tema var. Bir tanesi faiz indirimi, bir tanesi de bu elektrifikasyon teması. O nedenle bence sanki önümüzdeki altı ay bir senenin, e, bence ana temaları bunlar olarak ön plana çıkacaktır diye tahmin ediyorum yani.
İlk beş kurumun işlem, işlemlerine baktığım zaman hani otuz endeksi de buraya koyduğumda Türk Hava Yolları'nda da bir hani, e, yukarı yönlü hareket var gibi gözüküyor bu sabah itibariyle. Hafta sonu ben Airbus'la ilgili çok başlık gördüm. Hani o uçakların inmesi kalkmasıyla veya bakımıyla ilgili.
Hı hı.
Dolayısıyla burada da iki yüz yetmiş seviyesinin üzerinde bir, e, tutunma, yukarı doğru gitme çabası var gibi.
Şeyde az evvel bir haber okudum ama hani o Türkiye'yi içeriyor mu içermiyor mu açıkçası onu bilemedim. Belki sadece Amerika tarafı için yapılmış olabilir. Matriks'e geçti az evvel. Önemli ölçüde bu Airbus uçaklarının yazılım güncellemesinin yapıldığına dair. Hani eğer e, yerde kalan uçak olmuşsa da bir süre e, muhtemelen hani çok, evet, çok uzun, çok uzun süre o çok büyük bir majör bir etkisi olmayacaktır havayolları üzerine ya da e, Pegasus'ta mesela daha fazla var e, diye biliyorum şeyde Airbus uçakları.
sekiz tane falan galiba benim gördüğüm ya da şey yaptım. Hı hı.
O nedenle çok e, daha etkisi sınırlı olacaktır. E, aynı zamanda sonuç itibariyle uçuş güvenliği bence her şeyden daha önemli. O nedenle çok da e, üzerinde çok durmamak gerekir diye düşünüyorum.
Hı. Küresel tarafa bakacak olursak adım adım Fed'e doğru yaklaşıyoruz. Sadece güvercin kalmakla değil, oylarını bile açıklayanlar başladı hani şey olarak, e, üyelerin bazıları. E, tabii ki, e, Fed Başkanı konusunda da bir isim belirleş-, belirlenmiş durumda gibi gözüküyor ama biz bilmiyoruz ya da, e, en iyi ihtimalle tahmin edebiliyoruz diyelim. Bir asimetrik bilgi var orada. Ama bu şimdi hani ekrana S and P beş yüzün grafiğini verdim. Hani burada da şöyle bir durum var. Yeni zirveye doğru geldikçe insanlarda artık bir önceki haftalarda yaşanan düşüşten, e, birazcık şey kalıyor.
Ee,
Efendim?
Cumhur çok çok özür dilerim. S and P'nin grafiği e, şeyde şu sağ tarafta gördüğümüz grafik mi?
Evet, evet. S-, S and P'nin vadelisi.
Heh, tamam, okey. Tamam, okey abi.
Ondan sonra hani bir önceki o düşüşleri gördükten sonra şimdi zirveye gelince acaba yeni satış baskısı gelir mi? Hani bir önceki düşüşü yaşayanlar ya bir daha elimizde böyle, çünkü ister istemez bir yapay zeka ile ilgili kafalarda biraz üç beş soru işareti oluşmaya başladı. Özellikle yatırımları ve bu yatırımlarının geri dönüşleriyle ilgili olarak ne diyorsun?
Ya burada çarpanların çok yüksek seviyelere gittiğini söyleyenler var. Yani, e, özellikle hani
Kimisi de diyor ki çarpan analizi yapmak ne kadar doğru diyor.
Ya burada büyümeyle, e, ilişkilendirmek lazım. Büyüme hızı çok yüksek olduğu için o çarpanlar, e, şey ka-, olabilir. Hani yani bence yine yüksek bu arada ama, e, hani o yüksek büyüme de şey destekliyor aslında. O yüksek çarpanı, e, destekliyor gibi teknoloji tarafında. Yani mesela bizim, e, şeyde Amerika'da en fazla eleştiri aldığımız konulardan bir tanesi, e, Borsa İstanbul olaraktan. Hani bizdeki şirketler ve sektörlerin daha konvansiyonel kaldığı yönünde.
Evet.
Konvansiyonellikten kastım hani böyle yapay zeka yok ya da ne bileyim bir data center ya da buna benzer şeylerde, e, çok fazla şirketimiz olmadığı için biraz böyle eleştiri aldığımızı gördüm.
Biz hâlâ cıvata sıkıyor mu, mu yani kaba, çok kaba tabirle biraz hani, hani o onlar daha işin hani software kısmındaki rak-, ilgilenirken biz birazcık daha hardware kısmında kaldık galiba.
E, evet, biraz da, evet, biraz doğru söylüyorsun. Hmm. Evet. Aynen, aynen ama diğer taraftan mesela bizde de mesela halka açık olmayan şirketler var.
Emek yoğun.
Hani bunlar daha ziyade savunma sanayi tarafında. Hani mesela, e, hafta sonu şey vardı, e, Bay-, Baykar tarafında mesela, e, İHA'lar ve SİHA'lar bu, e, insansız hava araçlarıyla insanlı hava araçlarının, e, beraber komünikasyonu sonrasında mesela yapılan, e, testler vardı.
Baykar'ı mı diyeceksin?
E, hatta o testler de televizyonlarda falan da yayınlandı. Yani onlar gayet başarılı. Ben mesela, e, kendi kardeşimden biliyorum. O, e, dün, e, Somali'ye gitti mesela. Baykar'da çalışıyor kendisi. Orada, e, pilot, yer, yer pilotu diyeyim. İHA ve SİHA uçuruyor. E, mesela onların ciddi anlamda şeyleri var, yatırımları var. A, e, ya şunu demeye çalışıyorum. Evet, bizim borsada belki halka açık bu anlamda şirket olmayabilir ama halka açık olmayan şirketlerde, e, bence ciddi şeylerimiz var yani teknolojik yatırımlarımız var. Onların da zamanla muhtemelen hani bü-, e, bütüncül olarak bakıldığında ekonomiye yansımaları beklenebilir. E, onlar da şey, e, hani Nasdaq ya da, e, teknoloji endeksi diyelim. E, tabii çok daha görünür, göz önünde. E, bence öyle bir ayrışma var. O nedenle bu eleştiriyi aldığımızı düşünüyorum.
Bak bu ekr- ekrana verdiğim hisse Borsa İstanbul'dan bir hisse grafiği değil abicim.
E,
Bir güm-, gümüşün, e, dolar bazındaki grafiği.
Ha, evet, yani o da ente-, o da enteresan bir grafik yani.
<chuckles> Dolayı-, do-, dolayısıyla şöyle baktığım zaman hani otuz beş otuz altı dolardan elli dörde, sonra kırk altıya bir düzeltme, şimdi yeni zirve. Dolayısıyla hani a, a, gümüş konusunda tabii ki sanayileşme altına göre geri kaldığı oldu veya işte kripto satışı yerken altın ve gümüşün hala talep görüyor olması, böyle bir yeniden böyle bir fiyatlı, yani böyle hani şey derler ya, televizyon tabiriyle yapayım, kartlar yeniden dağıtılıyor falan şeklinde.
Hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Hani buradaki konuya ne diyorsun?
Doğru. Yani açıkçası hani uzman olmadığım için çok yorum yapmak istemiyorum ama yani bence burada özellikle bu gümüşteki, yani gümüş sen daha iyi takip ediyorsun. Oranın altın gümüş rasyosuyla belki ilintili olabilir diye şey yapıyorum aklımda çünkü, e, rasyonun seviyesi kalmadı ama belki onun bir düzeltmesi oluyor olabilir.
Hı hı. Hı.
E, bir diğer unsur da bence Cumhur bu yine şeyle alakalı. E, yine aynı yere dönüp dolaşacağız belki ama hani elektrifikasyon konusunda, e, gümüşün iletimi, elektrik iletimiyle alakalı mesela talebi de daha fazla artıyor olabilir mi, e, diye şey yapıyorum, düşünüyorum. Belki onun
Veya s-, ya bir de tabii tedarik, bunu şimdi tedarik zinciri, fiyatlamalar, ondan sonra poz-, kaldıraçlı pozisyonlar, dolayısıyla hani bu işte yapılmış olan şeyler.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Mesela bak geçen hafta bizim yeni bir bülten üzerinde çalışıyoruz. Onu sana göstereceğiz. Opsiyonla ilgili olarak. Mesela orada, e, organize piyasada Borsa İstanbul Vadeli İşlemler Borsası'nda, e, alınmış, e, büyük pozisyonlara bakıyorduk. Mesela Yapı Kredi'de Ocak sonuna otuz sekiz Yapı Kredi kol işlemi var. on yedi on sekiz milyon lot. Dolayısıyla fiyatlama mesela Yapı Kredi otuz sekize doğru gittiği zaman tabii ki o market maker ya da piyasa o f-, opsiyonu alan veya satan taraf nasıl refleks gösterecek bilemem ama Yapı Kredi otuz sekize doğru gittiğinde birisi birinden on sekiz milyon lot Yapı Kredi alabilir veya satabilir.
Hmm. Doğru.
Dolayısıyla onun önden hedge'leri nasıl yapılmalıdır? Hani dediğim gibi alan ve satanın hangi saikle aldığını veya elinin tam anlamıyla okuyamadığımız için çok kestirmek güç ama oraya doğru yaklaştıkça volatilitenin artmasını beklerim.
Ki kesin kesinlikle katılıyorum. Yani o yüzden, eee, sadece şey olarak bakmamak lazım yani buraya, emm, talep tale- evet, spot fiyat olarak değil, yani spotun üzerine yazılan farklı farklı bir sürü enstrüman var.
Spot fiyat olarak değil.
Onunla alakalı olabilir muhakkak yani.
E, tabii, yani açığa satış işlemleri var, kaldıraçlı işlemler var, türev işlemler var. Dolayısıyla vadeli işlem, hani uzun kısa opsiyonu. Dolayısıyla burası derya deniz bir yer oldu.
Evet.
İnşallah böyle hani kurumsal yatırımcılar gelir daha da derinleşir. Eee, bizim derdimiz verimli fiyat oluşsun.
Evet. Ama benim değerli metallerle ilgili gümüşten, yani sadece gümüş için değil, yani altını da kapsayacak değerli metaller için söyleyeyim.
Etkin.
Benim düşüncem şu: Yani biraz da bu şeyden kaynaklı Cumhur, yani sen yine yurt dışını daha iyi takip ediyorsun ama, eee, biraz bu Fed belirsizliğinden de etkisi olduğunu düşünüyorum. Orası biraz daha böyle, eee
Abi oradan bir çıtayı yükseltelim mi? Paraya olan güvenin azalması diyelim ben sana.
Evet. Doğru, doğru. O ola- olabilir yani
Ye- yani e- el arttırdım biraz kusura bakma ama yani bu kadar hovardaca enflasyonu geride bırakmak, ne bileyim bütçeleri sonuna kadar zorlamak, işte mali teşvik üzerinden, eee, oy kazanmak veya siyasi rant sağlamak derken hani üst üste geldi.
Yo, estağfurullah. Hımm.
Sanki böyle pa- yani bu miktarı sınırlı olan şeye doğru bir talep var. Paranın da şeyi sınırı olmadığı için tabii merkez bankaları üzerinden ben bir el arttırdım.
Kesinlikle. Katılıyorum, katılıyorum. Yani böyle böyle olduğu için de, eee, muhtemelen, eee, hani bunu nerede daha yumuşadığını görebiliriz? Belki hani Fed'in, eee, başkanı belli olup, ııı, hani daha böyle no- nasıl söylemek lazım onu, ııı, itidalli politikalar mı diyeyim artık, yani nasıl söylemek lazım tam iş kelimeyi bulamadım ama, eee, belki o noktada biraz daha farklı bir şey görebiliriz ya. Yani biraz oralara doğru gitmek lazım.
Bak ben ben ona şöyle sö- son noktayı şöyle koyayım, yavaş yavaş Yağmur'a da sinyal çakmış olayım. Ee, Haluk abi hafta sonu, e, Haluk Bürümcekçi sağ olsun, pazar günü haftalık e, global raporu var. E, Trump hasetinden çatladı diye başlık atmış.
Hı.
Dolayısıyla artık böyle bir kelime oyunu yapmış. E, dolayısıyla muhtemelen haset geliyor mu diye göreceğiz. Hasretle bekliyoruz diyelim biz de yani ne yapayım?
Evet. Evet, o belli olduktan sonra bence şey değişir biraz daha, yani görüntü belki biraz daha hani, eee, değerli metallerden biraz daha farklı noktalara kayabilir belki.
İyi peki. Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum eşlik ettin.
Rica ederim, rica ediyorum Cumhur.
Haftaya yeniden görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Ke- sağ olasın, sana da kolay gelsin.
Herkese, eee, selamlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.
Görüşürüz.
Phillip Capital'de gökyüzü bile limit değil. A B D hisselerinde sıfır virgül doksan dokuz dolarlık sabit komisyonla özgürce yatırım yapın. Tek platform, tüm dünya. PhillipCapital. Phillip Capital'de gök